Asala Melisa'ya verdi.
Hello. Bazen ütü falan oluyor ama öyle bir şeyler görünmüyor. Manzarası güzelmiş.
Ay ne güzel kokuyor ağaçlar.
Bir saniye Gökçe.
İşte bayılır dedin ya.
Hayır, yani normal şartlarda getiririm.
Harici ha.
İnanılmaz yani sunum oldu.
Hayır çünkü sunum bitti. Şu an yapacak bir şey yok.
Hayır, hayatımda duymam.
Havuza takılırdı.
Bunlar yerine şu ağacın güzelliği, şu arkadaki Gökçen. Tam.
Selam herkese. Yeni bir iş seyahatinde daha kamerayı açayım istedim. Bir öncekinde İstanbul'da Kadıköy'e gitmiştik. Oradan da büyük ada turu yapmıştık. Bu sefer tek başıma geldim. Şirket etkinliğimiz için Sapanca'dayız. NG, NG hepsini diyen var. <laughs> Neredeyiz. Ankara'dan otobüsle gelip arkadaş aldı sağ olsun. Tüm gün etkinlikteydik. Biraz böyle dinlenirim diye düşündüm ama konu bir şekilde bana döndü. Sürekli böyle aktif bir şekilde sunumlardaydım ve yarışmaya katıldım. Ar-Ge yarışması. Üçüncü oldum. <laughs> Birincilik bekliyordum, yalan değil. Ama üçüncü oldum. Teselli armağanı <laughs> oldu. En azından eğlenceli oldu. Yani katılmasam da üzülürdüm. İyi olan kazandı inşallah diyelim. Şimdi otelde biraz takıldık, dolaştık. Remote çalışan biri olduğum için fiziki iş arkadaşlığı muhabbetlerini unutmuşum. İyi geldi. Bir de şöyle bir manzara. Sabah daha güzel gösteririm umuyorum. Hem bir dağın yamacında gibi, hem kendi bahçesi de orman. Ormanın devamında kapatmışlar. Dağa devam ediyor. Güzel böyle etkileyici bir yeşil çektim. Belki onları hatta koyarım.
Öyle. Burada da aslında bir Sapanca turunu koymuş olayım. Güzel bir otel manzarası turu olur diye düşünerek kısa bir açıklama yapayım istedim. Ama ne kadar Sapanca'ya gelmiş olsam da gölü görmedim. <laughs> Yani gelirken bir arabada gölün kenarından geçtim hayal meyal ama oraya da biraz uzak otel. O biraz üzdü açıkçası. Daha böyle gölle haşır neşir olabileyim bileyim istemiştim ama artık olsun. Bu da böyle bir tur oldu. Yarın dönüyoruz. Şirket etkinliğimiz tamamlandı. Yarın da serbest zaman. Bir de otobüsüm var. Yatakta televizyon keyfi yapıyorum. O Ses Türkiye. <laughs> Görüşürüz. Günaydın. Daha erken kahvaltıya var. Şöyle bir kahve keyfi yapayım istedim. Bu arada buranın sahibi Kütahya Porseleni de sahibiymiş. O yüzden aşağı satış yerleri var. Şu manzara gerçekten güzelmiş. Sapancacığımın yeşil dağlarını görüyor.
Dün şurada yürüyüş yapmıştık. Aslında çıkıp orada mı yürüsem diye de düşündüm ama öncün hazırlanana kadar şu saati kaçırmak istemedim. Bir de şurası herhalde Sapanca'ya gelip Sapanca Gölü'nü görmediğini benim gibi başkaları da fark ederse bakın bari şuraya koyduk demiş oluyorlar. Granül kahve de epeydir içmemişim. <laughs> Dün otobüste fark ettim. <laughs> Nostaljik. Cheers. Pazar kombini. Ama tabii ki smart casual. Bir yarım saat oturdum herhalde. Alarm çaldı, öteledim. Böyle bir alarm ötelemek ne güzelmiş. Manzara izlemek için. Kuş sesleri bayağı iyi. Şu taraftaki kabarıklıklar <laughs> ağaç ya, onu bilmek çok güzel. Ben o yeşilleri hep çim düzeyinde artık görmeye alıştığım için bozkır düzeyinde Ankara'da şu bayağı bir ferahlattı içimi. Daim olsun yeşilliğiniz. Teşekkür ediyorum. Güzeldi. Şirketimize de teşekkür ediyorum. <laughs> Spot geçmiş olayım buradan. Bir de çıkmadan şu hand wash'un yanında her yerde hand and body cream var. Benim için çok iyi oldu. Toplantı aralarında bile sürekli fıs fıs.
Parmak. Çekim failures. Yeşil daha yeşil. Maşallah. Şuraya bir maşallah emojisi hatırlatın. Canım Atatürk. Günaydın. Gökçensel dokunuşlar. Daha az altyapısı olan <laughs> bir açık büfe tabağı başarabildim. Epey bir uzun kahve çay sohbetinden sonra odaya gidiyorum çıkışa. Sonra dönüş. Güzeldi. Şimdi valizimi aldım. Tam böyle bir pazar koziliği var. Hafif bulutlu. Her yerde bir kahve keyfini yaptım ve valizi alıyorum. Gidiyoruz. Thank you for the weekend. Şöyle. Ciao.
Olsa buralarda koştururlar. Şu suyu göreyim yeter. Aa, hello Sapanca. Hemen koşarak gidiyorum. Otobüsüme çok geç kalmayayım diye. Şöyle bir Maşukiye ve Ege. Wow. Bu da deniz.
Geç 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 geç.
Thank you.